Merhabalar, ben Onur Salkaya. B T C Türk'te yazılım geliştirme müdürü olarak çalışıyorum. Bitcoin, blok zinciri teknolojisini kullanır. Bitcoin yazılımcısı olmak aslında blok zinciri yazılımcısı olmak anlamına da gelmektedir. Bitcoin yazılımcıları kriptografi yani şifreleme yöntemlerinde de uzmanlaşmış kişilerdir. Bitcoin yazılımcıları Bitcoin'in çekirdek yazılımını geliştirmeye katkıda bulunup blok zincirinin geliştirilmesinde öneriler sunarlar. Bitcoin yazılımcısı olmak için üniversitelerin bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, matematik mühendisliği, endüstri mühendisliği, elektrik ve elektronik mühendisliği gibi bölümleri tercih edilebilir. Aynı zamanda büyük oranda yazılım geliştirme kapsamı olan bölümlerden mezun olan kişiler de Bitcoin yazılımcısı olmaya odaklanarak bu alanda ilerleyebilirler. İlgili bölümlerde alınacak eğitime ek olarak Bitcoin hakkında bilgi sahibi olmak ve Bitcoin blok zincirine dair araştırmalar yaparak kendini bu alanda geliştirmek Bitcoin yazılımcılığı için önemli kriterlerden bir tanesidir. Bitcoin yazılımcısı olmak için temel programlama dillerine hakim olmak gerekmektedir. nokta net, C plus plus, Python, Java, Solidity gibi programlama dillerini bilmek, Bitcoin ve blok zinciri geliştiricileri için önemli artılardandır. Blok zinciri yazılımında en sık kullanılan programlama dili C plus plus'tır. C plus plus aynı zamanda Bitcoin Core'un da yazıldığı dildir. Bir yazılım geliştiricisinin Bitcoin blok zincirine yönelik geliştirme önerisi sunması için bir yere bağlı kalmasına veya bir sertifikaya sahip olmasına gerek yoktur. Bitcoin geliştirme önerisi anlamına gelen Bitcoin Improvement Proposal kelimelerinin kısaltması olarak kullanılan B I P süreci ile her yazılım geliştirici Bitcoin ve blok zinciri geliştirme önerisi sunabilir. B I P, Bitcoin ağında gerçekleşecek yükseltme, iyileştirme ve geliştirme fikirlerinin yer aldığı, bu fikirlerin tartışıldığı süreci ifade eder. Bu sürece Bitcoin topluluğundaki herkes katılım gösterebilir. Bununla birlikte B I P'lerin kabul edilmesi için sunan kişinin detaylı ve kapsamlı bir teklif ile gelmesi önemli bir unsurdur. B I P yazma süreci genellikle forumlar ve sosyal medya gibi etkileşim alanlarında başlar. Ardından B I P'nin sunulması, editör onayından geçmesi, madencilerin yüzde doksan beşi tarafından onaylanması ve onaylandıktan sonra yükseltmelerin gerçekleştirilmesi aşamalarından oluşur. Topluluğun onayına sunulan geliştirme önerileri uygun bulunduğu takdirde Bitcoin Kod Kütüphanesi'nde yayınlanır. Değişiklik önerileri geliştiriciler tarafından değerlendirilir, tartışılır ve kabul edilen öneriler topluluğa sunulur.
Bitcoin ve blok zincirine odaklanmış yazılım geliştiriciler, Bitcoin ve kripto para alım-satım platformlarında, fintech sektöründe, DeFi uygulamalarında, N F T platformlarında, gaming yani oyun geliştirici şirketlerde, blok zinciri tabanlı bir ürün ve hizmet sağlayan bankacılık faaliyeti gösteren şirketlerde çalışabilirler. Bitcoin geliştiricileri bir kuruma bağlı olarak çalışmak zorunda değildir. Serbest olarak çalışmayı tercih eden yazılımcılar, Bitcoin blok zinciri için bireysel olarak geliştirme önerileri hazırlayıp topluluğun onayına sunabilirler. Bitcoin yazılımının geliştirilmesi için yazılımcıları destekleyen ve bunu gerçekleştirirken kar amacı gütmeyen kuruluşlar da bulunmaktadır. Bu kuruluşlardan birisi B T C Türk'ün de desteklediği Bitcoin ağını araştırma ve geliştirme ile güçlendiren yazılım geliştiricilere finansman, eğitim ve mentörlük sağlayan bir organizasyon olan Brink'tir. Bunun yanı sıra Liquid Network, Lightning Network gibi katman iki protokolleri de Bitcoin'in günlük yaşamdaki kullanımını güçlendirip genişletmektedir. Bunun gibi projeler ve topluluklar da yine Bitcoin yazılımına odaklanmak isteyen geliştiriciler için birer fırsat olabilir. Bitcoin ve kripto para alım-satım platformlarında yazılım ekibinin görev dağılımları şirketin kendi dinamiği, verdiği hizmet ve organizasyonel yapısına göre değişebilir. Konuları çalışma alanları gereği alt ekiplere ayrılan yazılım geliştiricilerin en önemli görevlerinden birisi alım-satım platformlarının yedi yirmi dört çalışmasını sağlamaktır. Bitcoin alım-satım platformlarındaki yazılım departmanları kurumun baş teknoloji sorumlusu olan C T O'ya bağlı olarak çalışan ekiplerce oluşur. Bu ekipler içerisinde yazılım mühendisleri, ürün yöneticileri, test mühendisleri, iş analistleri, kullanıcı deneyimi uzmanları, DevSecOps mühendisleri, veri tabanı uzmanları, iş zekası uzmanları, sistem mühendisleri, bilgi güvenliği uzmanları, blockchain geliştiricileri, iOS ve Android geliştiriciler gibi uzmanlar bulunur. B T C Türk Yazılım Departmanı'nda alanında uzman birçok kişi farklı konularda görev almaktadır. B T C Türk Yazılım ekibi içerisinde cüzdan, blok zinciri entegrasyonu, veri tabanı, ön yüz geliştirme, bankacılık ve ödeme entegrasyonu, ürün ve deneyim, kripto para alım-satım, mobil uygulama, birinci seviye destek, test, otomasyon ve DevOps gibi alt ekipler bulunur. Bitcoin ve kripto para alım-satım platformlarının daha iyi hizmet vermesi için yazılım ekipleri kurum içerisinde bulunan birçok departmanla uyumlu olarak çalışmaktadır. B T C Türk yazılım ekibi de daha iyi bir kullanıcı deneyimi yaşatmak için bu ekiplerle sürekli dirsek teması halindedir. B T C Türk yazılım ekibi iş planını belirlenmiş önceliklere göre yapmaktadır.